üç bir öndeyiz. Kendi göbeğimizin puanı kendimiz kestik. Uğur Boral, alkışlar ona. Mateja Kežman oyuna giriyor. Alkışlanan oyuncu sayısı on birde kalmasın dedi Tiko. Yedekleri de aldı. Onlara da alkış var. Taç Fenerbahçe'nin. Bugün perdeyi biz açtık, biz kapatıyoruz. Alkışlar Avrupa'nın yeni prensine Fenerbahçe. Conny Castle.
Daha fazla yok mu?
Alex on bir puan, aynı zamanda bir rekor. Inter'de el ele gidiyoruz. Bu sahada Inter galibiyetiyle başladık. Ve kaybedeceğiz.
İki aldım ya.
Al bin liraya.
Alex sert atışını kullanacak.
İki aldım ya abi giderken okula.
Al al.
Haydi Fenerbahçe şölenine. Sarı lacivert şölenine.
Hani dün, dün bana şekil yaptın ya. Hep benden gizli hesap.
Son saniyeler artık.
Ya. Kim yaptım ya?
Hep benden gizli hesap.
Maç bitecek.
Bitirme hocam, bitirme.
Engelimiz kanalı sahada.
Bitirmesin lan, dört, dört yapalım ya.
Sevgili Ligi'ndeki programımız devam edecek. Maç bitince Sarı lacivert şölen devam edecek. Ve maçın hakemi doksan dakikayı bitiriyor. on altı takım arasında Fenerbahçe'de var. Birinci eleme turunda yirmi bir Aralık'taki Lyon'da çekilecek kurada Fenerbahçe'yi de göreceğiz.
Evet. Market, market. Market.
İşte iki teknik direktör dostça birbirlerine veda ediyorlar. Ama esas veda eden onlar Avrupa finali prensi yoluna devam ediyor.
Kapının aynısı çalıyor. Lay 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 lay.
Kimse anlamaz sen aşkımı. Ben
Aşkınla coşkunla sen çok yaşa. Yükseliyor bayrağın arşa. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa. Yükseliyor yükseliyor arşa. Yüz yıl önce doğdu şanlı efsane. Yüz yaşında mutlu ol Fenerbahçe. Yüz yıl önce doğdu şanlı efsane. Yüz yaşında mutlu ol Fenerbahçe. Lay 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 lay. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa. Doğdu şanlı efsane. Mutlu ol Fenerbahçe. Yeter mi abi bu kadar? Ne yapıyoruz? Tur atıyor musun şimdi? He? İnsan yürüyüşü yapalım abi. Ne? İnsan yürüyüşü. <laughs> Sen yap, ben de çekeyim. Evet, şimdi burada da ne yapmak lazım? P S V'yi yenmek lazım. PlayStation üç. Yüz yıl önce doğdu şanlı efsane. Yüz yaşında mutlu ol Fenerbahçe. Hadi eyvallah.